Ben hazırım.
Ne yapıyorsun Gözde Hanım?
Hocam semazen gibi giydirdiğini söylüyor.
Ya saçmalama ya.
Ne yapacağım ki etekle spor ne alaka şimdi?
Göreceğiz şimdi. İçerisine gireceğiz.
Solaryum mu?
Bakalım solaryum mu?
Ben anlamadım.
Eteği kaldıralım. İçeride kimse görmüyor. Rahat edebilirsiniz. Evet. Ön kısmı geçirdim.
Götümüzü aç. Bu sabit mi?
Elini buraya koyar mısın?
Tamam.
Kaçmasın. Bunu da aynen. Şimdi diğer yerleri bana bırak.
Ondan önce ben kaçacağım. <laughs> Ay uçacağız herhalde.
Hazır mısın?
Hazırım hocam. Ne yapacağım?
Yürüyeceğiz bununla.
Tamam.
Vakum seni çekecek.
Vakum çekmiyor, biri çekiyor beni hocam.
Vakum, hayır, vakum çekiyor şu anda. Nasıl hissediyorsun?
Yürüyorum hocam yani.
Evet.
Ama biri beni arkadan biri tutuyor gibi.
Nasıl yürüyorsun? Biraz... Yok, arkada kimse yok. Rahat olabilirsin.
Hmm. Hani anam bu çalmıyor, niye çalmıyor?
Ya bırak oynama şeyle ya.
Bana ne? Gamze hocam bu niye çalmıyor?
Şaka yapma Gözde.
Niye şaka çalmıyor?
Bilmiyor musun ne olduğunu?
E çal. Mum mu söndürüyor mumu?
Evet.
Niye kırk saat uğraşıyor yapınca sönmüyor mu?
Gözde ya.
Niye yani üfleyince sönmüyor mu? Yüzüm erimesin mi?
<laughs>
Dudağıma dolgu versin bu.
Ya bırak ya.
Siz memnun musunuz hanımefendi? Elim sıkıştı.
Önemli değil.
Abla siz yüzünüzü de koyuyorsunuz mu? Koy koy sen.
<laughs> Kız, kız çizilecek bir yerlerim bırak ya.
Bacım hep kullanak işte. Ameliyat edeceğiniz var. Baktınız yürümekle olmuyor. Hani arttırabilirsin. Yağlardan hissetmiyorum.
Artırıyor değil mi?
Evet. Bugün de kurtulduk. Kız bu ne? Hayrat mı yaptırmışlar buraya? Kiramla içecek ama.
Kız bırakma ya.
Limonata mı ne?
Kız bura bağırmış. Bağırma acaba kız.
İkiram, Gamze, ikram.
Hii, kız bırak. Gamze hocam Gözde yemek yiyor.
Salaklaş.
Gamze hocam.
Ne yapıyorsun? Biz onu doğum günü kutladık.
E tam limonata vardı, pasta vardı.
Kesmek için kestik.
E limonata?
Hadi bakalım. O diğer misafirler için.
O limonata?
Hadi. Detoks suyu. Ondan içebilirsin.
Pastayı yesem üstüne bir bardak ondan içsem.
Yok, yok. Biz detoks suyumuzu içelim.
üç kilo vermişim hocam, üç kilo.
Tamam. Yarınki seansına geç kalma, olur mu?
üç kilo verdim abla, siz koşun.
Yarınki seansına bekliyorum. Hadi ayağına sağlık.